mafyaların, tarikat şehirlerinin, para babalarının geleceğimizi çalmak için birbirleriyle yarıştığı günlerde burada bulanarak genç geleceğine, memleketine sahip çıkan herkesi Türkiye Komünist Gençliği adına selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Burada halkın kürsüsünde sizlere gençliğin sözünü söylemek için buradayım. Bugün bu kürsüde olmak bizim için çok önemli. Çünkü gençlik denildiğinde düzen siyasetinde anladığı tek şey kolayca alabilecekleri oylar daha kolay ikna edebilecekleri seçmenler olarak görülüyor. Bizler ise bugün burada bu kürsüde Türkiye Komünist Partisi'nin kurduğu halkın kürsüsünde yaşadığımız mahallelerdeki, yarı zamanlı çalıştığımız iş yerlerindeki, okuduğumuz okullardaki, amfilerdeki, sınıflardaki, liselerdeki arkadaşlarımızın adına söz alıyoruz. İktidarın ya da benzerlerinin oy kaynağı değiliz. Hayatın her alanında karanlı, karartılan geleceklerini almaya çalışan ve mücadele eden gençleriz ve alacağız. Dostlar, son bir yılda pandemide halkımız çok büyük acılar yaşadı, çok derin bir yoksullaşmanın içine düştü. Biz de gençlik olarak bu süreçte birçok hakkımız elimizden alındığını şahit olmuş olduk. En temelinde eğitim hakkımızın elimizden alındığını gördük. Yapılan ilk iş okullarımızın bir daha açılmamak üzere kapatılması olmuştu. Zaten bir emek cehennemi olan yarı zamanlı çalıştığımız iş yerleri elimizde olan o sınırlı imkanları dahi elimizden aldılar. Birçok öğrenci ekonomik sıkıntılarından dolayı ailesinin yanına dönmek zorunda kaldı. Eğitiminde sekteye uğradı. Tablete ulaşamayan, bilgisayara ulaşamayan lise öğrencileri vardı bu pandemi sürecinde. Bugün burada Onların sesine ses oluyoruz. Devrimci! Ortodoks tü. sosyalist Türkiye! Devrimci! Ortodoks tü. sosyalist Türkiye! Devrimci. Bugün milyonlarca genç geleceğine dair endişe altında yaşarken ülkemizde mafya, tarikat, hükümet üçgeninde gerçekleşen yağma ve talanın saklanamayacak boyuta geldiği bir sürece tanıklık ediyoruz pandemide yalnızca iktidarı ülkeyi akılcı bir şekilde yönetmesinden aciz olduğunu değil. Bu acizliğin yanında devasa bir rant organizasyonunun da ihmal etmediğini biliyoruz. Peki hükümetin yanında muhalefet ne yapıyor bu süreçte? Twitch yayınlarında boy göstermekten başka ya da YouTuber'larla YouTube kanallarına çıkmaktan başka ne yapıyor? Memleketimizde olan biteni ekranlardan takip etmemizi sağlamaya çalışıyorlar. Sesimizi çıkarmamıza engel oluyorlar. Ama biz bunu kabul etmiyoruz. Burada memleketin her noktasında sesimizi çıkarmaya devam edeceğiz. İstanbul'da, Ağrı'da, Iğdır'da, Patmos'ta, Ankara'da her yerde Türkiye Komünist Gençliği sesini daha yüksek duyuracaktır. Sevgili dostlar, bizim bir şeylere ihtiyacımız var. Ama bu şeyler meclis kürsülerindeki kulisler ya da pazarlıklar değil. Halkın kürsülerindeki mikrofonlardır. Biz bugün burada bu mikrofonlarda gençliğin sesini yükseltmeye devam ediyoruz. Bu düzen bize bir gelecek sunamamaktadır. Bu düzenin geleceğinde ancak daha çok yağma, daha çok talan daha çok sömürü, daha çok gericilik vardır. Halkı, bizleri siyaseten kapı dışarı etmeye çalışanlara karşı biz bugün buralarda sözlerimizi söylüyoruz. Ancak yetmez. Daha çok yolumuz var. Gelecek bizlerin ellerinde inşa edilecek. Bizlerin ellerinde inşa edilecekse daha çok örgütlüğe ihtiyacımız var. Sözümüzün daha gür yankılanmasına ihtiyacımız var. Sevgili dostlar, düş kurmanın zor olduğu bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Faşist saldırılar, cezası indirilen katiller, düzen siyasetini milde burandıran karanlık işleri var karşımızda. Ancak ben son olarak sözlerimi tüm bunlara rağmen düşleri olan iki genci, iki yoldaşımızı hatırlayarak veda etmek istiyorum. Çok yakın zamanda kaybettiğimiz Umut ve Berke yoldaşlarımızı hatırlayarak. Nazım büyük insanlık diyordu bizim mücadelemiz için. Onun zamanından beri çok şey değişti. Ancak hala ümitli bir geleceğe bakan, hür yarınların türküsünü söyleyen gençler var. Bizler buradayız. Büyük insanlığın sözünü tuttuğunu göstereceğiz. Geleceğimizi eli kanlı para babalarının elinden, hırsız patronlardan alacağız. Berke'nin Umutun düşlerini, düşlerindeki memleketi gerçek kılacağız. Gençlik gelecek, gelecek sosyalizm diyeceğiz. Aramızda umut yoldaşımızın ailesi de var. Onların mesajını size iletmek istiyorum. Umut'un ailesi ve yoldaşları olarak 337 gündür sürdürmüş olduğumuz adalet mücadelemizi 24 Haziran Perşembe saat 12'de 16. Asli Ceza Mahkemesi'nde desteklerinizi bekliyoruz. Umut inançlı bir yoldaş, bir yurtsever tıpkı bizim gibi mücadele insanıydı diyorlar. Biz de buradan bu duruşmaya çağrı yapıyoruz.